Herkese merhabalar, SworD Gaming'e hoş geldiniz. Ben Şenol. Ark'ın son gelen patch'ine bir göz atalım dedim. Ee, bazı düzeltmeler var. Ufakça üstünden geçmek gerekirse Allosaur'un Kibble'ında meğersem patates yerine patates tohumu istiyorlarmış. Benim haberim bile yok, hiç yapmadığım için. Onu düzeltmişler. Normal patates oluyor. Ee, bineklerin üzerinde meşale ve dürbün kullanırken bazı sıkıntılar oluşuyordu. Onu halletmişler. Ufak tefek düzeltmeler var. Onun dışında asıl büyük gelişme, hemen onu atlayayım. Hop. Gece görüş dürbünü. Biraz denedim, kullandım. Toplasam bir beş dakika kullandım kullanmadım. Hemen arkadaş hasar görmeye başladı. Hoş ilkel ama bu bura bayağı aydınlık oldu. Böyle bakar mısın? Şimdi şu şekilde ilk başta karanlık halini göstereyim. Doğru düzgün bir şey gözükmüyor. Sabah yeni yeni açıyor. Hop. Bayağı aydınlık yapıyor. Hani gönül isterdi ki böyle biraz daha yeşil tarzı falan oluyor ya gece görüşlerde. Ama bu da gayet iyi. Biraz daha gerçekçi mi oluyor? Bilmiyorum gerçek gece görüş dürbünleri nasıl oluyor renk olarak ama filmlerde falan hep yeşil meşil görüyoruz. Hemen elime de silah aldım. Bir şeyler vurayım dedim. Normalde şu arkadaşı dürbünle bakalım bir bakalım. Şu hava da birazdan aydınlanmaya başladı ama ee, çok az gözüküyor. Gecenin tam ortasında da denedim. Bariz bu şekilde. Zifiri karanlık da olsa. Neymiş o? T-Rex mi? Vurabiliyor muyum buradan? Vuruyorum. Tamam. <laughs> Baya güzel ya. Ee, gece görüş dürbünü asıl hoşuma giden olay. Ee, onun dışında iki tane uçan binek geldi. Binek değil aslında. Bir tanesi uçan binek, öbürün uçan arkadaş. Zifiri karanlıkta göstereyim ya. Ufak bir göz atalım. Olmadı aydınlanmasını bekleriz. Ee, Arça. Bu yarı tavus kuşu. Şunu kapatayım. Böyle biraz tavus kusum, kuşumcu falan. Hop. Böyle bir gözlüğü çıkarsam. Ee. Yani güneş açsın. O zaman görüşürüz. Evet, yeterince açtı gibi ya. Hemen arkadaşa bakıyorduk. Kapat bakayım. Sıfatını şöyle bir bakayım bir. Kafanı indir bakayım biraz. He, şirin bir şey yapmışlar. Biraz böyle şirin psikopat tarzı. Kuyruk. Sanki böyle tavus kuşu gibi diyordum tam. Tavus kuşunun hani bilmem kaç tane olur. Buna bir tane <laughs> vermişler. Adı neydi bunun? Hop. Arça. Arç oluyor herhalde. Erkek. Stat. otuz dokuz level. Bilmiyorum stat buna göre nasıl olur ama görünürde fiziksel hasar, benim ayarlar biraz kayık olduğu için fazla gözükebilir. Ona aldırış etmeyin. Arkadaşı al diyor. Zannediyorsunuz ki omza alacak. Hayır. <laughs> Bakar mısın? Omza falan almıyor. Normal böyle gidiyor. <laughs> Gidiyorsun. Tamam mı? Hatta koşuyorsun. Zıplıyorsun. Zıplamaya <laughs> basılı tuttuğun sürece süzülüyor abi. Bir nevi paraşüt gibi. Bakayım dönüyor mu? Dönüyor mu? Dönüyor da tam o tarafa doğru gitmesi biraz zaman alıyor. Aha, sese bak. Ne bağırıyorsun? <laughs> Oo, çakılacağız, çakılacağız. Aha. Abi şuraya bak.
Çok ilginç kullanma alanları olabilir ya. Bunu eğer e, şeye falan sokabilirsek. Dungeon'a mesela, dungeon diyorum, mağaraya. Hani birden fazla kez kullanımlık şey gibi, paraşüt gibi. Hoş içeride ne kadar başının çaresine bakar bilmiyorum. Ama bayağı duruyor havada bak. Zıpladım. Basılı tutuyorum. Basılı tutmama da gerek yok aslında. Kendi duruyor bayağı. Tekrar basınca. Hı. Ne zaman iniyoruz? Şimdi zıplıyorum. Oo, bir sefer zıplaman yetiyor. Direkt süzülebiliyor. İlginç. Ben de basılı tutarız falan zannediyorum. İlginç arkadaş ya. F'ye bastığın zaman fırlatıyor. Tamam, sen orada dur. İkinci olayımız. Bunu e, bayağı süre önce de görmüştüm şey olarak. Kalıp olarak, model olarak zaten tanıtımını yapıyorlardı. Bayağı ses getirecek bir şey bu. Tapejara. Bunun olayı bayağı saddle'ı Gallimimus'un saddle'ını neredeyse aynı gibi. Yani bilmiyorum, tam ince ayrıntısına kadar dikkat etmedim ama ortaya siz biniyorsunuz, öne bir arkadaşınız, arkaya bir arkadaşınız. Ki bunlar ateş edebiliyor. Ee, kısaca şöyle şuradan malzemelerini de göstereyim. Nereden? Smithy'den yapılıyor yanlış hatırlamıyorsam. Hop. Gelelim bakalım eğerler. Tapejara Saddle. Ne istiyor? iki yüz altmış deri, yüz seksen lif, yüz yirmi odun, kırk beşte metal. E, bir şey değil. elli levelde geliyor. Hemen Carno Saddle'ın yanında zaten. Engram'da da. Böyle atlayalım bir deneyelim bakalım. Biraz experience'ını doldurdum bunun. Kaç vermişim? Maşallah kaç? dokuz yüz bin vermişim. Stat daha vermedim ama. Başlangıç statı bu. Dediğim gibi fiziksel hasara fazla takılmayın. Bende biraz fazla bu. Health de muhtemelen biraz fazla gelebilir. Şimdi bu stamina ile ne kadar ne yapıyor bu? Uuu. Sanki yavaşsın ya. Şekil iyi. Biraz kanlı oldu bizimki health verince ama böyle bir inceleyeyim bakayım. Bayağı Quetzal'ın çocuğuna benziyor ya. Hatta benim içeride bir tane Quetzal'ım da olacaktı. Dur bakayım. Hemen yanına konduralım. Ama sen ciddi yavaşsın ya. Base hızından hatta biraz fazla bile. yüzde yüz otuz altı olarak geldi. Şöyle kon bakayım. Sesi ilginç. İnek gibi möğlüyor sanki. Quetzal'ımın saddle'ı var mı? Yok saddle'ı. He. Bakayım sen gelecek misin böyle? Becerirsin ya, sen yaparsın. Gel bakalım. Olmadı yanına kondururuz hemen. Saddle'la uğraşmayayım. Tamam, in bakalım. Şöyle gelelim abimizin yanına. Bayağı andırıyor. Kafa yapısı bakalım. Şöyle dur bakayım.
Evet, e, yeni gelenin ufaktan bir sakalı var. Keçi sakalı. Onun dışında bayağı benziyorlar. Tabii kafanın üstündeki ibi bir saymıyorum bile. O astronomik bir şey. Ama bunun asıl olayı diyeceğim. Bir saniye, şu hıza ben biraz vereyim. Arkadaş biraz hızlansın. Tabii bütün stadı hıza bile verebilirim. Kaç oldu? üç yüz. Ver biraz daha. üç yüz küsür. Tamam. Şimdi ne oldu? O kadara rağmen bile ne fena değil gibi. Asıl olayı duvara konması lazım bunun. Aha. <laughs> Oo, bak bu iyi. Bayağı yapıştı herif. Bakar mısın? Kucaklaştı duvarla. Yürüyebiliyor musun? Ee. Duvarda hareket yok. Bıraktığımız gibi. Abi çok iyiymiş o ya. Yani kesin bir bug'ı magı bir şeyleri vardır bunun. Hani bir duvara muvara girme olayı. İnşallah olmaz. Ama yine de dikkat edin derim. Öyle her yere konulmaz. Evet, bu olay güzelmiş. Onun dışında sadece önüne mi arkasına mı oturabiliyorum? Onu da daha Türkçeleştirmemişler. E'ye basılı tutalım bakalım. Board rear seat. Bastığınız zaman arkaya biniyor. Maalesef K-mode bunda çalışmıyor ama. Ne güzel kayıyorum önüne. Oha, üç yüz altmış derece mi? Nasıl ya? Oy, buglandık. Evet, normalde bu kadar dönmüyor bu. Şöyle bir ineyim bakayım. Şöyle first person geçeyim. Tekrar robot. Evet, normalde Gallimimus'ta da bu aynı şekilde böyle. K-mode çalışmıyor. Bu kadar dönebiliyorsun. Ama fena değil. Üstünde sonuçta sıkabiliyorsun. Giderken de ateş edebiliyorsun. Hatta arkadaşın konuyor öyle bir yere. Hoş o pozisyonda bakayım bir saniye. Şöyle geldik. Duvara konduk. Aşağıda base. Oo, bir dakika. Konan da ateş edebiliyor. Ama işte tersten konabiliyor muyuz? Bir saniye, hemen şöyle onun da denemesini yapayım. Şöyle aşağı, he, kafayı indirmiyor. Aynı. Aynı bizimki şey. Yok, oraya değil koçum. Kafasını aşağı indirse diyeceğim ters konalım. Aa, kafasını aşağı indirmiyor bu. Yani her türlü böyle konuyorsun. Ama dur. Oraya değil. Dur dur. Bak ya. Konduramadık duvara. Duvara dokunacağım. Aşağı nasıl ateş ederiz? Bir dakika, nevrim döndü. Neredeyim ben? Heh, tepeye bakıyorum. Aşağı hiçbir türlü ateş edilmiyor. Arkada oturan her türlü ateş eder. Yukarıdaki de avucunu yalar. Sadece havaya sıkarsan. Artık havadan herhangi bir saldırı maldırı varsa tersten de adamın nevri döner ama. <laughs> Yalnız konması, ayrılması bayağı hoşuma gitti. Güzelmiş. Beğendim, beğendim ama dediğim gibi arkanıza bir arkadaşını alırsanız, ya düşün oraya kondun. Aşağıda base var. Muhtemelen bomba falan bile atabilir ondan. Hani sonuçta bazı yamaçların yanına kuruyorlar ya korunmak için. Bu arkadaş o korumayı piç edebilir. Yamaca kondun. Arkadaşın arkadan patır kütür bazuka da atar, bomba da atar. Ee, herhangi bir silah istediği gibi saldırabilir. Bayağı işe yarayabilir P V P'de. P V'de Valla üç yüz altmış üç ağırlıkla geldi. Hemen hemen Argentavis'la aynı gibi ki yavaşlığını da göz önünde bulundurursak hani herhangi bir şey taşımaya yarayacağını sanmıyorum. E birilerini tabii ki taşıyan üç kişilik bir binek olması güzel bir şey ama elli levelde bu. Hani biraz daha dişinizi sıkarsanız Quetzal'a falan da binebileceğinizi düşünürsek. Ha bir dakika ama bu tame'ini denemedim. Ben force tame'ledim. Eğer bunun tame'i biraz daha kolaysa bu ve yanına bir arkadaş. Normalde Argentavis'ta arkadaşınızı tutuyorsunuz, bayıltıyorsunuz falan Quetzal'ı. Bununla çok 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 daha basit olabilir. Yani düşündüğünüz zaman e, ya öne ya arkaya bir arkadaş alıp rahatlıkla Quetzal alabilirsiniz. Güzelmiş. Evet. O konuda P V E'de de iş yapabilir o zaman. <laughs> Öbür arkadaş P V E'de ne olur? Dediğim gibi benim aklıma ilk mağaralar falan geldi. Bir yerlere süzülmek için falan kullanılabilir ama onun dışında tahminim zamanla yaratıcı Türk halkı <laughs> ekstra bir şeyler bulur. Evet, bu videoyu da burada bitirelim. Şöyle güneşe çıkayım. Hop. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine basmayı unutmayın. Uygun gördüğünüz yerlerde videomu paylaşabilirsiniz. Spam olmadığı sürece her zaman gibi yorumlarınızı merakla bekliyorum. En kısa sürede cevaplamaya çalışacağım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.